Evet arkadaşlar, bugün S T iki V iki videomuz, gameplay videomuz karşınızda. Öldü kanki.
Kanka gel.
Diğeri nerede kanki?
Gel. Attın attın onu tuttum ben.
Kanki diğeri nerede kanki?
Gel.
Dorukhan bir şey diyeceğim. Kız çarda oynayınca daha fazla subscribe geleceğini düşünüyorsan doğru yoldasın.
Yok kanka, balıklı P S kızda daha iyi duruyor.
Ne alaka?
Ne alaka lan? Ne, ha harbi.
Benim hoşuma gidiyor. Benim hoşuma kim ki abi bak, zevkler ve tatlar tartışmaz diye bir laf vardır, bilir misin mesela?
Ben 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 A dedim adam B.
Zevkler ve renkler, evet doğru. Zevkler ve tatlar tartışılmaz kanki. Abdullah sen de o zaman kes.
Düştüm aşağı.
Doruk, Dorukhan on yedi.
Hani sen insan mısın mesela? Hani arada soruyorlar mı?
Ben
Mesela V birde de geçersin diye düşünüyorum ben.
Ali hiçbir şey yapamaz o.
Mahrum etmen alır mı?
Yıllardan iki bin on sekiz Ali versus S T iki gel. S T iki bilmiyorum ama.
Öyle mi diyordu?
<laughs> bilmiyordum ki çünkü.
Bence öyle demiyormuşsundur ama. Ha, tamam hani. Bu ne yapıyor?
Harbi ne yaptı, ne yaptı o an? Yıllardan iki bin on sekiz. Abdullah Altay neden üçte benimle V S yapmaktan korktu.
Ciddi misin?
Şaka.
Bir şey diyeyim mi? Ö- öyle bir şey hiçbir zaman gerçekleşmedi.
Sence öyle bir şey olabilir mi?
Bu
Oo, Bazar Games.
bana herkes neden üç versus çağırsın, ben o- eğer kendime denkse oynarım.
Yani ben bana karşı oynayamayım. Abdü, peki şeye karşı oynar mısın Dorukhan'a karşı? Doğru söyle.
Oğlum oynadık ya o gün.
Oynadım, oynadım, yenildim videosu gelir birazdan.
Yok kanka, arkadaşlarım videosu.
Aynen.
Kanka at. Oğlum ama bir maç ama bir şey diyeyim mi?
Atla çocuk fame olsun ama.
Bir şey diyeyim mi? Bir maçı yenseydim bu arada.
Oha! Bir dakika.
Fame olsun.
Bunun için atmamı istiyorsan Abdullah, seni her yerden engellerim bu arada.
Harbi Apo ayıp et.
Bunu demeyecektin kanka.
Kick diyor ya. Dikkat et. Sırdı.
Dorukhan şimdi sikeyim mi seni sabah mı?
Kanka bak, aile de izliyor bu videoyu.
Ha merhaba anneciğim. Dorukhan.
Mukaddes teyze merhaba.
Annem izliyor lan, öyle yapma. Yorum yapıyor. Geçen yapmış Dorukhan Paşam ellerinden öperim yazmış.
Sadece elleri mi kanka? Öyle mi yazdın?
Komiksin ha. Po. Vallahi bak.
<laughs> Tartışmaya gerek yok. Bir maçımızı oynayalım zaten kalkıp gideceğim. Çok fazla oturmaya gelmedim.
Videoda değil mi şu an?
Evet. Cover az. Bir E P cover. Geldim, defteyim.
Tamam ben Kobra gittim.
Çok iyisin. Devam et. Devam et.
Efkar değil al.
Bak.
Oha ya onu da onu da
Kaan Çağlan'a selamını söyle Kaan.
O da aldı ya.
Bir şey diyeyim mi yalnız? Kaan Çağlan geçen gün söyledi, dedi ki bana dedi neden işte dokuz avans verip ona dokuz yapmışsın dedi. Amına koyayım ya.
Ali pardon kanka, orada ben koruyamadım.
No problem ya. ona üç.
Tamam. Apo sus da.
Karşıdaki kardeşlerimizi seviyorum. İyi insanlar cidden. E, yani kötü değiller. Yani egoist değiller.
Aynen öyle. Ya ben egoistlerini görmedim abi.
Ya sadece aynen aynen iyi.
Egoistliğini görmedim.
Sadece biraz daha hani ben çok öneriyorum. Keşke farklı map oynasalar da ya karşımızda görsek bir şey söyleyeyim mi?
Çok mu öneriyorsun?
Bir kolezyum, bir neden üç, bir tünelde, ya tünelde oynarlar da yani böyle maplerde görsem o kadar böyle vay gurur duyarım ki. Niye? Çünkü bazı arkadaşlar ya Almanlar mesela Set Station ikiciler diye şey yapıyorlar kanka, nedir ona, dalga geçiyorlar bildiğin. Ya bunları da benim yüreğim el vermiyor.
Ali öyle bir anlatıyor ki sanki oyunu yaşıyor çocuk.
Fark...
Sanki şey kanka, yurt dışında ezildik amına koyayım.
Ya kanki,
<laughs>
Gerçekten.
ya kanki yani öyle de deme şimdi.
Yurt dışında Almanlar dedi ki siz S T ikicisiniz ama.
Bizim Dorukan Dorukan takipçileri de öyle deme şimdi, ayıp ediyorsun.
Yok kanka, ben ağzımı açmam bu konularda.
Olmaz. Tamam neyse bırak bana. Neyse şimdi ben de mesela Kars'taki kardeşlerimizi bir kolezyum bir neden üç oynarken görsem o kadar gururlanırım ki. Abdullah Altay sen gurur duymaz mısın kardeşim?
Abdullah aldı.
Kanka bak ben bak ben açık ve net söyleyeyim mi?
<laughs>
Ben neden üçü iyi oynayan insanlar görünce
Ne oluyor kanka sana?
Gurur duyuyorsun ama değil mi? Böyle oh.
evet kanka.
Bir oh geliyor ama kanka, bir oh geliyor sana hani böyle içinde bir oh geliyor değil mi?
Mesela evet bir, bir, bir oh diyorum.
Neden üç dedin? Neden üçü çıkar şeyi yapa, çık, çıkarken sağa kayıyor, onun gibi çıktım ama. Neyse. Yani kanki harbiden çok gururlanırım. Uzun lafın kısası.
Kanka mesela X-Ruiz mi ne vardı? Reklam vermeyeyim şimdi. Olsun.
Kanka reklam verdiğin isim ben orada sesini bıplayacağım, anladın mı?
Çocuk iyi oynuyordu yani. Ben dedim harbi helal olsun.
Mesela Ali de V biri iyi oynar S T iki'de.
Mesela mesela şey Team Play'de de Dorukhanların bu kadar gelişmesi hoş. Hoşuma gidi gitme
Mesela ne gördün? Mesela ilk bizi gördüğünde ne, ne hissettin?
Ya kanki
Squid Team'de Türk takımı olduğunu öğrendin mesela. İlk baş anlamadın Türk olduğunu ama sonra dedin ki aa bunlar Türkmüş. Ne hissettin Apo? Bir oh dedin mi?
Yani bir oh dedim.
kanki peki bir şey soracağım. Bu spor oyuncusu olsaydı, o şey oyunu olsaydı. Ah pardon.
Ne?
E-spor oyunu olsaydı böyle hani C S bayağı kalabalık böyle insanlar geliyor, izliyor. Sen maçlara gidiyorsun. Anladın mı ne demek istediğimi?
Evet.
Ha, onun gibi olsaydı res.
Düştü o da.
Kanki tamam tamam D D.
Evet. Başka?
Dur atamıyor şu an.
Söyleyeceğim mi kanka?
Söylerken atamaz kanki.
Ve Sarıkay'dan şoflar mı?
Ah be. Neyse adama takıldım.
Resmen.
Res res. Kanki e, böyle Scoot'im diye çıktık diyelim. beş kişi falan izleniyor. Gider miydin Dorukhan?
Neye?
Kanka,
Almanya'ya, yurt dışlarına falan.
Tabii oğlum, ülkemi temsil etmek için.
Yalan söyleme. Sonra Abdullah Altay takım alacağız. Yok akşam ezanından sonra sonra açmak istemiyorum.
Oo, bak o konuları açma.
Onları aç.
kanka bu.
Onlar çok ince.
Bak, bak bir
<laughs>
Abdullah
şey diyeyim mi? Açma açma böyle konuları. Real life arkadaşlarım da izliyor yani, ciddi söylüyorum.
<laughs> Onları da.
Adam adamlara adamlara şey gelsin bak, muhabbetimiz sağlam diye atıyorum.
Ah!
Dorukhan bu videoyu kapat kanka.
<laughs> Kanka yanlışlıkla
Kötüydü bak.
Lan
tele girdim, ne yapamam. Kanka bu
Şey e, gerçekten izliyorlar lan.
kim izliyor mesela kanka?
ya izlesinler, şakalaşıyoruz ama sanki salağa bak.
En fazla Umut Farri izliyordur ama.
Ali Can Polat diyorum.
Umut Fahri kim oğlum ya? Ama şey olsaydı S dörtte mesela e-spor yani deli gibi oynardık ya.
Eyvallah Sarıkaya.
Ah. Slash atacaktım.
Düşünsene şey Dorukhan map falan seçiyorsun. Mesela karşı takımda ben varım. Best of üç atıyoruz. Bir map sen seçiyorsun. Bir map ben, benim map belli amına koyayım.
Ya kanka öyle bir şey yok mesela.
Aynen.
Hayır, öyle bir ara, öyle bir ara.
Aa karşıda Apon var, tamam. O da hiç amına koyayım. Dorukhan nereye kayboldu?
Geldim.
Öldüm Dorukhan kanka.
O ne oğlum, ben oraya nasıl...
Peki Dorukhan, bu oyunda seni V birde kişi kim en fazla?
Neyi bir daha sorayım kanka.
V birde zorlayan seni.
Ah.
Bu zamana kadar mı?
Türklerden mi yoksa yabancılardan mı?
Yabancılardan.
Bir şey diyeceğim. Bu zamana kadar mı yoksa
Bu zamana kadar ya oğlum, bu zamana kadar diye bir şey mi var?
bir dakika ben ben söyleyeyim abi. Benim bu zamana kadar.
Dayı <laughs> Ben Daikiro'nun oynayışını tam hatırlamıyorum ya.
Abartma seni Daikiro ama o kadar.
Hayır hatırlamıyorum dedim. Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum dedim.
Aynen Apo'ya diyorum. Daikiro iyi oyuncuydu. Sonra Darkstar, Jisatsu çok iyi oyunculardı bunlar da. İşte Dorukhan o zaman Station iki oynuyordu.
Ben ama ben açık net söyleyeyim mi?
Neyse.
Bu oyunun en iyi oynayanları hep Türklerdi ya gerçekten. Bu kadar net söylüyorum.
Diğeri nerede? O adam oradan çıktı mı gerçekten?
Arkamda
Of. Helal.
canı bir ya. Neyse restleyecek büyük ihtimal.
Doğdum da attı. Full S P kanka.
Tutar benim bildiğim Dorukhan onu tutar ya.
Oğlum full S P adam.
Ya.
Full S P full.
Kafandan mı sekti?
Yok.
Hayır. Çocuk güzel oynuyor yalnız S Q Large.
Ya dedim ya kardeşim iyi
Kötü değil abi.
Ama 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 X bir olduğu için kendine biraz güvenerek oynuyor.
oynuyorlar.
Orası bariz belli ya.
Kanki biz konuşuyoruz şu an, ciddiye almıyoruz. Ciddiye aldığımızda skoru biliyor karşı arkadaşlar. Şey için demiyorum, yanlış anlamasınlar izliyorlarsa da. Asla öyle dışlamak için. Sadece biz hani res, sadece biz şey yapmıyoruz kanki, ciddiye almıyor.
Ya ne var oğlum?
Şu an
on yıldır bu oyunu oynuyorsun amına.
Abi boş saçma sapan düştüm ya. Tutamadım adamı. Attın ama. O kadar saçma düştüm ki.
on yıldır S dört
Evet, on yıldır S dört oynuyorsun.
on yıldır S dört oynuyorsun. LoL oynasan paraya para demezdin lan.
Yok be kanka. Öyle adam da çok gördüm biliyor musun?
Paraya para demeyeceğim de ne diyeceksin değil mi kanka?
Bir de... Peki bu server'ı nasıl kapatamıyorlar sizce? Sarıkaya?
Ali niye çıkıp giriyorsun lan?
Kanka bizim ev boş, arkadaş gelecek şey diye aradı.
Ne demek istiyorsun?
Kanka dedik.
Onu anlamadım.
Geliyorum diye aradı. Kanka ne yapacaksın sen ya?
Oğlum top nerede lan? Geri kalsana, bir yapayım.
Canım canım benim de biri. Benim de canım biri.
Dur bekle, ben öldürmeye çalışacağım birisini.
Sen git cover öldür, ben topu tutarım.
Uy, git at.
Ya bir dakika.
Git at.
Bir dakika. Ben öldür derken şey yap. Aha, R diyor bak.
Hala R diyor ya. Bu adamın R, R'sini anlayamıyorum kanka ben.
R, bir, bir R atalım mı?
G G D geç amına koyayım.
Kanki bir R atalım, ciddiye alalım ama, tamam mı?
Kanka daha neye ciddi alacağız?
Bir bakalım.
Allah aşkı için ya.
Hangi konuştuk, dalga geçtik, Allah'ını seversen ya.
Yok be kanka. Tebrik eder geçerim. Evet arkadaşlar, umarım zevk almışsınızdır. Bu videonun da sonuna geldik.
Neyse tamam.
Dikkat edin kendinize, görüşmek üzere. Ali Sarıkaya bir demek istediğin var mı?
Bye bye. Dikkat edin. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Dediğim gibi lütfen e, Kolezyum neden üç falan oynayın. Ya ne yaparsanız yapın ama bol map oynayın.
Neden hiç öğretici video çekebilirim bu arada.
Seviyorum sizi.
Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.